Ee, yani kill feed akmaya <laughs> devam edecekmiş gibi de duruyor şu anda.
Bir süre daha bu senin de söylediğin gibi kill feed akmasını izliyor olacağız galiba. In Flames ve World of Wonders arasında bir yandan tabii baskılı bir savaş var ama Karagümrük alan kenarında kalmıştı. Recent çok rahatsız edici bir pozisyonda şu anda In Flames için. Hemen yanlarında Beşiktaş var. Öbür tarafta World of Wonders'a da bakıyorlar. Bakalım buradan çıkabilecekler mi? Ben merak ediyorum. Next Rüya fena bir konumda değil. Ve sekiz takım oyuna devam ederken In Flames birazcık daha erken hamleyi yapan bölgede. Rapido yere doğru yattı. Burada iki oyuncuyu birden göreceklerdi. Bir tanesini sislerin içinde buldular. Sonrasında kendisini merdivenin arkasında bir şekilde hayatta tutmaya çalışıyor ama Mutlu'nun oraya gitmesi intihar olabilir. Mutlu da bunun farkında. O yüzden öncesinde World of Wonders eleyecek. Bu puanla beraber hem altıncılığı alıyor hem ekstra olarak skor puanı kazanıyor hem de takım arkadaşını hayatta tutabilecek artık fırsatı var.
Mutlu. Next Rüya'da bu sonuçla beraber elenecek burada yaktan düşüşüyle. Mutlu da zaten çok zor bir koşuya imza atması gerekiyordu. Orada D A Kroll ile birlikte onu affetmeyecek. sekiz oyuncu ve dört takıma kadar e, çekilmiş durumdayız. Ve şu anda D A'nin konumu biliyor.
Çok iyi bomba. Çok iyi bomba.
Güzel.
Yani onar can, on beşer can. Gerçekten D A buraya kadar dokuz puanla gelmişti. Şu anda bu bombaların hedefindeki takım olunca daha fazla ilerleyemiyorlar. Süründükleri sahneyi belli ki S iki G görmüş. Onlar da beşinci skorun ardından burada hafta sonundaki yerlerini garantilemek adına rakiplerinin üzerine doğru oynayacaklar. Geriye sadece üç takım kaldı. on üçüncü bölge zaten alan dışında. Burada hardcore'un ne kadar iyiydi var bilmiyoruz ama herkes bu taktikleri yapmaya başlamış gibi.
Son yedi.
Son eğitlerini bastı. Şimdi burada Ruda Silas'a birilerine görüşü varsa iki mermi atacaktır. Lovazin ilk düşen isim o takımı üçüncülüğe getirdi. Sonrasında on üçüncü bölge düştü ve S iki G kadrosu yirmi bir puanla beraber günün ilk maçında galibiyeti alıyor. Sakin kaldılar, doğru oynadılar ve sonuca gittiler.
Evet, yani gayet e, net bir performans.